Ve hepinize merhaba arkadaşlar. FIFA Mobile bonus bölümdeyiz şu an. Babamla video çekiyoruz. Babam hoş geldin.
Hoş bulduk.
Giriyorum maça. Yeniden diyorum. Başlıyor babam maç.
Evet.
Şu anda.
Mükemmel oynuyorsun oğlum sen.
Baba bir test edelim bir. Sen bilmiyorsun çünkü bu oyunu.
Vay be.
Aa, offside oldu ya.
Offside mı? Ben göremedim offside'ı.
Evet, offside.
Nerede?
Bak bak.
Ha, evet offside'miş.
Cristiano Ronaldo offside yaptı.
Evet.
Ve gol olmadı zaten.
Neyse.
Bir şey olmaz zaten 0-0 şu an. Ama ilerleyebilirler. İlerlemeleri çok şey böyle korkunç oluyor. Sanki gol atacaklar. <gasps> Hoppa. Ah be babam, gördün mü nasıl şut attı? Şu an.
Bence sen çok güzel oynuyorsun.
Ama karşı rakip zor.
Kimmiş? Şimdi vur. İşte bu. İşte bu.
Cristiano Ronaldo.
Ronaldo. Ve Zü.
Zü değil baba, sü.
Sü.
İşte sü.
Oldu mu?
Oldu da öyle konuşma.
Nasıl konuşayım oğlum?
Normal konuş baba.
Normal konuşuyorum. Zü demedik.
Ama
Diyemiyor muyuz?
diyemiyorsun. Çünkü evet, sü demen lazım.
Sü mü dememiz lazım? Sü.
Ama bağırma bir. Hey, hayır hayır hayır. Geçmesinler bizi babam. Babam babam gidiyor.
Şut ve gol.
Abi.
Ama olmadı ki, nasıl attın onu öyle?
Babam rakip ayağını koydu oraya.
Ya bırak, oynayamıyoruz. Aha gol atacak adamlar.
Hey, gidiyorlar, hayır.
Aha geldi, gol geldi, gol geldi.
Hayır. Hayır. Evet gol.
Zü. Dışarıya attı geri zekalı.
Baba öyle deme bak. Evet, Cristiano Ronaldo.
Cristiano Neymar'a atsın.
Ha, bir koş.
Şut.
Ah be.
Ah be.
Korner.
Nasıl oldu?
Kornerden Ronaldo atabilir mi sence baba?
Atar tabii. Çok uzağa attın topu.
Evet. Biraz uzağa attım. Evet. Of babam çok güzel bir şut çekti. Evet. Şimdi gidiyor gidiyor. Hayır hayır hayır. Hayır çabuk.
Babam gidiyorlar, hayır. Babam. Çok kötü babam.
Ne diyorsun?
Şu anda çok kötü.
Ne diyorsun?
Çünkü
Geliyorsun.
geliyorum, evet.
Evet. Şut ve gol.
Babam şut çekemem orada.
Niye?
Oradan gol olmaz. Aa, bizden Havertz gitti şu an. Değiştiler.
Haaland yok mu?
Haaland yok ama biz Manchester City'yiz. Manchester City'nin Ronaldo var. O daha iyi. Bak. Evet be. Hadi. Gol.
Gol.
Bu Ronaldo değil ama.
Zü. Kimdi bu?
Bu Gerhard.
Haaland mı? Haaland mı?
Gerhard. Hayır, Gerhard. Gerhard mı? Gerhard mı?
Gerard.
Gerhard işte.
Gerard.
Gerhard diyelim.
Gerard Bale mi?
Gerhard diyelim biz. Evet.
Gerard ne ya?
Bu maç bitince bir kahraman kazanacağız baba. Gol attılar babam.
<laughs>
Ama 2-1 şu an. Babam zaten maç bitti ve kahraman
Bir zü daha yapabilir miyim?
Zü.
Zü. İşte bu.
Evet.
Şampiyon olduk.
Şimdi babam bir kahraman gelecek bize, bak bir paket gelecek.
Hani çekimimiz nerede peki?
Çekimimiz bak şurada 5 dakikaya bir 5.2 yazıyor ya.
Ha.
Orada süre var. Şimdi babam geliyor. Campos geldi. Kaleci Campos. Değer 3 milyon baba. Evet, bonus bölümü de burada bitirelim mi?
Bitirelim.
Evet. Bonus bölümü de burada bitirelim arkadaşlar. Babamla video çekmemi sevdiyseniz babamı da her zaman yanıma alıp çağırabilirim. Ve kalecimizi de koyduk. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.